Evet dostlarım, öncelikle iyi geceler. Ee, Hatay'dayım. Dört yola geçtik. Cenazemiz vardı. İşte dün gömdük. Amcamı kaybetmiştim. Allah sabır versin herkese. Ee, rahmet eylesin, rahmetini esirgemesin. İyi niyetli dostlarıma da buradan teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, bugün dün endeksi çok takip edemedim ama kapanışlarına ara sıra da baktım. Yazdığım yazılar da oldu falan oldu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi Adana Ceyhan'a geçtim. Şey Osmaniye'ye geçtim tekrardan bugün. Endeks iyi gidiyor. Şu andaki ekran görüntüsünde de geçen birkaç gün önce elime geçmiş bir görüntü. bin dokuz yüz seksen altı yılı bu. on dokuz hisseyle Menkul Kıymetler Borsası'nın ilk açıldığı tarih. İşte orada gübre fabrikaları var. Bakın gübreciler. Bu borsa açıldığında da vardı gübre. Birçok hisse senedi var. Nereden nereye geldi? Teknolojiyi biliyorsunuz. Eskiden A T M'lerden gece on ikide gidilir, alışlar girilirdi. Gündüz telefonlardan işte banka şubeleri arandı. Kimisi meşgul olurdu, beklenirdi. Ve şimdi teknoloji de gelişti, artık hisse senetlerine olduğu gibi online olarak girebiliyorsunuz. Bunu niye anlattım? Bunu şundan dolayı bu görüntüyle başladım. bin dokuz yüz seksen altı yılından beri, bakın orada yazıyor borsadaki hisseler. Şu anda beş yüzün üzerinde hisse var. Siz hangi noktadan girerseniz girin, üreten ve ihtiyaçlara cevap verebilen, sağlam teknik analizi, sağlam temel analizi özellikle olan firmalar hiçbir zaman uzun vadede kaybettirmez arkadaşlar. İlk baştan beri eğitim konumuz bu zaten. Ne dedik? Bu bir proje. Türkiye'de uzun vadeli yatırımcı olmanın getireceği faydalar. Kısa vadeci olanları zaten kapsamadığını, alsatçı olanları zaten kapsamadığını bu ses kayıtlarının size söyledim. Bugün yaklaşık olarak arkadaşlar WhatsApp grubu, işte YouTube, ondan sonra Facebook, eş dost hesapladım, iki bini geçmiş takipçimiz. Maşallah diyelim, iki binin üzerinde. Tabii sizi ayrı bir e, o grupla birleştireceğim. Bu cenaze olayları olduğu için biraz şey yapamadım. Bitireceğim onu bu hafta inşallah. Size e, bilgisini vereceğim. O yüzden de onda bir endişeniz olmasın. Endeks bazında dokuz bin üç yüz hareketini deneyeceğimizi zaten söylemiştim. sekiz binin alt, dokuz binin altındayken de. O portföyde devam ediyor zaten görüşümüz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Endeksimizin dokuz bin üç yüzü deneyeceğini, seçimden önce de on bini deneyeceğini, hatta bugün de seçimden önce on binin üzerine çıkıp orada da tutunacağını söylüyorum arkadaşlar. Teknoloji hisselerinde hareketliliğin devam edeceğini, özellikle bedelsiz potansiyeli olan hisselerde bilanço dönemine paralel olarak yüksek kar geleceği için, genel kurullar toplanacağı için, bedelsiz potansiyeli yüksek olan hisselerin hareketli, pozitif anlamda olacağını söylemiştim. Zaten sizler de bunu görüyorsunuz. Kaç gün önceden, kaç video önceden. Tabii Çimbetoncular bekliyor. O özelde de bu grafik atanlara, üç bin iki yüzün altını düşüp iki bin sekiz yüze geleceğinlere, iki bin yedi yüzün altını kıracağınlara söylemiştim. Geride en dip desteğin iki bin yedi yüz elli olduğu, oraya endeks izin vermediği sürece inmeyeceğini, üç bine bile gelmesinin zor olduğunu söylemiştim. Önünün boş olduğunu. üç bin üç yüze direnç koyanlar kafasına göre orayı geçemez diyenlere inanmayın demiştim. Bu döneme kuluçkaya yatırma dönemi olduğunu, kuluçkaya yatırma döneminde sakin kalınması gerekildiğini detaylarıyla anlattım. Ve bu dönemin sonunda da çıkacağımız çok değil, Mart'ın ilk haftasına kadar göreceğinizi de söylemiştim. Alkar'a girilmesi gerektiğini, Alkar'ın hareketleneceğini söylemiştim. Sumaş zaten söylemiştik. Bunların hepsini arkadaşlar bir ayda söyledik. Kalkınmayı pozisyon açıp kapadık. Marshall'ı zaten açıp kapadık söyledik. Şu ana kadar hiçbirinde tek bir yanılgımız olmadı Allah'a çok şükür. Erbosan hedefin iki yüz elli liranın üzerinde kalması gerektiğini söylemiştik. iki yüz elliyi geçti. Sumaş zaten üç yüzden döneceğini söylemiştik. Döndü. Oralarda kar satışını yapacak. Ve önünün yukarısı olduğunu. I C B C'den daha az ilerleme ama ileri dönem için ucuz kalan bir hisse olduğunu söylemiştik. O da karlı. Tempo seksen dört maliyetle devam, yüzün üzerine geçmediği sürece Tempol'ün e, takipte olacağımızı söylemiştik. Yüzün üzerinde deniyor şu anda. Çanağın diğer tarafını yapmakla meşgul. Yani şu ana kadar hisse bazlı da çok şükür yanılmadık. Bunun yanında sizin sorduğunuz hisseler oldu. Gübreyi sordunuz, yüz kırklardan geldiğini, ben aslında gübreyi önereceğimi ancak o anki bir anımdan dolayı pozisyon açamadığım için gübrenin iki yüz liranın üzerine çıkacağını söylemiştim. Yani diğer hisselerden sorduklarınıza da elimden geldiği kadar cevap verdim. Ve birçoğunda da Allah'a çok şükür, birçoğunda değil hepsinde tam isabetle devam ediyoruz. Peki bundan sonraki süreçte ne olacak? Şimdi arkadaşlar endeksimiz dokuz bin üç yüz denemesini yapıp dokuz bin üç yüzün üzerinde kaldığı zaman dokuz bin beş yüzün üzerine atmaya çalışacak. Endeksimiz iyi gidecek. Yabancıların fon sattığını, borsaya girdiğini, borsadan hisse aldıklarını söyledim. Bu ayın bereketli geçeceğini, daha Şubat'a girmeden çok bereketli geçeceğini borsa açısından söyledim. Yeni rekorların geleceğini söyledim. Bunların hepsinin altında boş bilgi yok arkadaşlar. Dolar bazında Türkiye borçlanıyor iki bin otuz dört vadeli. Geçen sene yapmıştı. Artı dış politika bazında biz de onları köşeye sıkıştırdık. Onların verimlerini alıyoruz şu anda. Türkiye'nin vazgeçilemez bir bölge olduğunu söyledim arkadaşlar.
Enerji merkezi olacağını söyledim. Rusların Türkiye'de bir banka kurmak istediğini, doğalgaz dağıtımını Avrupa'ya Türkiye üzerinden yapmak istediğini söyledim. Adana'da, Ceyhan'da zaten bir enerji merkezi var. Daha da aktif olarak bir harekete geçiyorlar arkadaşlar. Ve bugün, bu hafta Ceyhan'da, benim köyümde, Yumurtalığa yakın köyde birçok arazi sahibinin devlet kamulaştırdı. Tapuslu arazileri ve hesaplara paralar yatırdı. Buradaki arazileri devlet şu an alıyor. Ve buraya yeni yeni enerji santralleri, nükleer santraller hepsi projede geliyor. Ve bu ayın en güzel yanı bu aydan sonra zaten bu ay ve Ramazan ayı borsamız için iyi geçecek. Bakın iyi geçecek. Borsamız on binin üzerini görecek arkadaşlar. Ve tutunacak. on bini şimdi ne dediler? dokuz bini, sekiz bini, yedi bin iki yüzdeyken ne dediler? yedi binin altına sarkar, altı bin sekiz yüze gelir. Aç videoyu, endeks önemli videomda. Düşmez dedim. Düşse de geri çıkar, on bini dener. Efendim sekiz bine geldi ne dediler? sekiz binde bir direnç var işte yedi bin yedi yüz. Düşmez. dokuz bin mi? Oo, satışlar gelir, dikkat edin. İşte şunu arayın, bunu arayın. Yatırım uzmanına gidin falan. Ya, düşmez. dokuz bin üç yüzü de geçer, on bini de geçer. Ucuz. Bu ülkedeki birçok hisse ucuz. Kâr ediyor şirketler. Efendim dövizi tutuyorlar, bırakın döviz uçarsa bu. Sever dövizin artmasını borsa. Mal satıyorsun, dövizle satıyorsun, artar. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Bakın bin dokuz yüz seksen altı üç Ocak on dokuz hisse var orada. Bakın o İş Bankası B, şu meşhur İş Bankası B yirmi yedi milyon sermayeyle kurulmuş var ya. beş yüz küsür bin lirada o zaman da varmış. Şişe cam, gübre. Gübreye yemek kolay mı ya? Ne oldu? Gübre bitti diyenler. Şimdi işi insanlar kendi cebine göre yapıyorlar. Hisse bazlı. Mesela Çimbeton değil mi? Sizin dikkatinizi çekmiştir. Ben bak söylüyorum, Çimbeton yatırımcısı. Eğer Investing formunda takip ediyorsan sözüm sana. Son üç dört gündür Çimbeton hakkında hep olumlu yazılar yazan insanlar vardı orada değil mi? Bir anda ne dediler? Ya işte Fibo'ya bak, aşağı düşer. Burada bir direnç var. Düşecek iki bin sekiz yüze, iki bin yedi yüze bilmem ne. Ne oldu? Ben öyle bir şey görmüyorum orada. Ve bunu da aydınlattım. Söyledim, öyle bir şey yok orada. Yok işte konuşmalar. Niye biliyor musunuz? Çünkü onlar sattı. Sattı onlar arkadaşlar. Düşürüp alttan almanın peşindeler.
Ne diyorlardı? Alsatçıyız biz. Ya alsatçıysan, tamam mı? Alsat yapabiliyorsan bu kağıtta helal olsun. Biz yapamıyoruz. Bunu söylemenin ne anlamı var? Veya benimle silik yarıştırmanın ne anlamı var? Orada ben yokum, bir sürü yazılar yazmışlar bugün yine. Neymiş? Milleti iki ay boşuna bekletmişim. <laughs> Ulan Allah'tan korkun ya. Şu hissenin primi kimde var ya? Bir yıllığını aç bak ya. Efendim mahşerin beş atlısı. Ee, işte e, iki x üç x yapan kağıt. Lan daha bir ay oldu be. Bir ay oldu. Aç YouTube videolarım orada. Çoğuna bir ay bile olmadı. Ve hepsi primli. Şimdi diyecek ki bazı dostlarım, ya üstad niye canını sıkıyorsun? Meyve veren ağaç taşlanır. Arkadaşlar ben etkilenmem. Orada hisse hakkında olumsuzluk yazan insanlar var. Mesela Ayşegül diye bir arkadaş bugün oradaki insan dahi diyemeyeceğiniz bir insandan bilgi almak istiyor. Bugün diyor ki ben size demedim mi artacak hisse. Halbuki kırk sekiz saat yirmi dört saat önce hisse iki bin yüz liraya gelecek diyen adam bu. Aç geçmişini bak. O kızcağız orada soru soruyor. Sakın ben ne anlattıysam bir ansiklopedi gibi bu videoların hepsinde birbirinin devamı. Kuluçkalama dönemi nedir? Bu dönemden sonra hangi dönem açacağız? Daha durun siz, daha durun siz. Bu dönemi niye açtık? Bu dönemde niye sakin kalın, fazla uğraşmayın dedik? Çünkü hisse yükselecek, keskin hareketler olmayacak. Ne dedi? Ne dedim? iki bin ile üç bin arasında beklediğimiz süre kadar beklemeyeceğiz. Ama siz hala oraya bazı olumsuzluk görüyorum. Ha bir iki kişi kaldı. Diğerlerini gitti. Tarih oldular. Beddua edenler tarih oldu. Hisse üç bin beş yüze dayanmış. Daha geçen hafta iki binin altını konuşan grup çıkmış eleştirilerine devam ediyor. Benim kimseyle bir işim yok. Bakın ne diyorum, şu an iki bin kişiyi aşmış durumda ya. Bütün platformlar. Ben şovmenlik yapacak bir adam değilim. Bunun dışında bazı kanallar var o YouTube'da. Onlar da iletişime geçti arkadaşlar. İlla gel bizim. Hayır kardeşim, benim öyle işlerle işim yok. Ben gönül dostlarımla devam ederim bir şekilde. Siz merak etmeyin. İtin püsüğün malını pazarlayacak adam değiliz biz. Bizim olduğumuz hisse zarar ettirmez. Ettirirse zaten ben kaçarım. Kaçıyorum derim. Kimseden de korkmam. Manipülasyona falan da girmez bu.
Allah'a şükür, çok şükür. Ha, birçok dostum, gerek özelden ulaşan, gerek buralardan yorum yazan, hepinizin sevgisini, saygısını Allah razı olsun biliyorum. Ben sizin kalbinize indiğimi de biliyorum. Birçoğunuzun dinlemeden yatmadığını da biliyorum. Bu bir şov değil. Bu tecrübe paylaşımı. Teknik analiz her hisseye olur. Daha doğrusu teknik analiz her hisseye uyar. Hisse teknik analize uymayabilir. Ama temel analiz hiçbir zaman uzun vadede yanıltmaz. Üreten, büyüyen, aktiflerini büyüten, öz kaynaklarını arttıran şirketlerden zarar gelmez. Hisse yerini elbet bulur. Önemli olan o hisse yerini bulduğu zaman sizin orada olup olmadığınızdır. Ben Çimbeton'a çocuk musunuz siz? Şimdi hedef koymuyorum ki. Ben Çimbeton'a o arşivde sekiz yüz iken şu yazım vardı. Hep böyle oldu. sekiz yüzden bine bir iğne attı. Binin üzerinde kalmaya çalıştı. Bir iki seans düştü kalktı kaldı. Sonra bin dört yüze, oradan bin iki yüze bir badana. Sonra bin iki yüz, bin dört yüz, iki bin, iki binin üzerinde kalmaya çalıştı. iki bin dört yüz, bin sekiz yüz, sonra ver elini gitti. bir Ağustos akşamı sekiz bin oldu dedim. Ve o Ağustos akşamında sen orada olmazsan bu senin suçun dedim ve hisse sekiz yüz liraydı arkadaşlar. yedi yüz küsür liraydı. Hisse bugün gelmiş üç bin beş yüz liraya. beş katı gitmiş. Adam bana diyor ki sen diyor iki ay önce diyor dört bin altı yüz lira diyor hedef verdin, nasıl insanların yüzüne bakıyorsun diyor. Hay gidi eşşoğlu eşek diyeceğim de babana yazık. Ailene yazık. Seni yetiştiren insanlara yazık. Onlara hiçbir lafım yok. Güya kuluçkalamaya yatırma dönemini anlatacak iki ay olmuş. Ulan ben YouTube'a video atalı bir ay olmuş. Sen ne anlatıyorsun? Ben YouTube'a video atalı bir ay olmuş. Kuluçkaya yatırma dönemi şurada bir hafta oldu anca başlayalı. İşte şeytan ayrıntıda gizlidir. Bunların bütün amacı sizi yolunuzdan saptırmak. Bana bir şey yapamazlar. Benim sevenlerim, sayanlarım biliyor. Orada beni savunan insanları görüyorum. Siz şaşırmayın. Şu dönemi bitirin. Başka bir şey demiyorum. Ha bana yeter. Baş tacı sat. Afiyet bal şeker olsun. Ona bir şey diyemem. O seni ilgilendirir.
Ama bir projeye girdiysek, ben yeni değilim, bu benim ikinci projem. Mahşerin üç atlısı birinci projem. Açık kanaldan ikinci projemi yapıyorum. Ben sizi bir günde bir WhatsApp'a toplarım. Bir saatte, bir dakikada. Bu sayıyı üç binlere çıkartırım. Afilli video çekerim. Canlı yayın çekerim. Masama otururum. Karşıdan çekerim. Bilgisayarımı açarım. Bunlar diğer hisse pazarlayanların işi. Ben daha basit, senin şu borsaya son iki ayda girmiş bir milyondan fazla küçük yatırımcı var. Onların anlayacağı dilden konuşuyorum. Kafanı karıştırma. Ak Fibo'yu şuraya koyalım. Yalan. Tarihi zirveden inen hisseye sen nasıl Fibo koyuyorsun ya? Görmediği noktaya nasıl direnç koyuyorsun? Senin borsacılığın bu. Efendim üç bin üç yüzde direnci var. Hmm. Ne oldu? Bugün üç bin beş yüze dayandı. iki bin sekiz yüzde direnci var, sakın ha. iki bin sekiz yüzde satın, iki bin altı yüzden geri alırsınız. Çarpı geçti iki bin sekiz yüz. Çok mutlusun, sattırdın. Tarihi zirve deniyor dedim ya. Hovardaca gidiyor geliyor, bırakın. Bir şeyler oluşuyor mu? Oluştu. üç bin, iki bin yedi yüz elli. Önü boş. üç bin beş yüze bir gitti geldi. İkinciyi gitti geldi. Şimdi üçüncüyü deneyecek. Bu ise psikolojik kendi seviyelerini üç denemede kırıyor. Bu üçüncü dönem olacak önümüzdeki günlerde. Sonra da tırmanış hareketi. Daha çok bilgi var. Çok ekmek var. Çok ekmek. Erbosan iki yüz elli, yüz seksen beşten aldık Erbosan. iki yüz elli dedim geçecek. Orada dedim cincik gibi teknik çıkacak. Geliyor. Çıkıyor. Alkar'a daha üç gün önce verdim. Verdiğim gün tavana gitti. Geri döndü. Şu anda primli. Kalkınmadan aldık mı balınızı? Aldınız. Marshall'dan sizin işiniz değil dedim. Aldık mı aldık. Hangi hissede yanıldık? Hepsi doğru. Gidiyor şu anda. Sakın. Mahşerin beş atlısı artık Alkar. Devam şu anda. Hiçbir şekilde ters bir konu yok. Hiçbir şekilde teknikte bozulma yok. Döndürecek, bozacak hiçbir şey yok. Çimbetoncular, hayalimiz devam. Erbos, ne dedim? Bir önceki videoda iki yüz elliyi bekliyorsunuz. Biliyorum pozisyon arttıracaksınız. iki yüz ellinin üstündeyiz. Sumaş, üç yüzden dönecek dedim. Döndü mü? Döndü. Güzel. I C B C yirmiye kadar ufak ufak topla dedim. Devam. Tempo seksen dört maliyet. yüzün üzerine geçmesi gerekiyor dedim. Uğraşıyor. Karşı çanağı yapıyor. Bir anda geçecek. Fırsat vermeyecek dedim. Alkar. Ne dedi baba? Alkar bir atak yapacak. Aç videosunu bak.
Nerede sizin Fibonacci? Var mı? Var. Bak bende var. Buraya paylaşıp anlatsam kafa karıştırır. Önemli olan böyle yalın anlatabilmek, kesin konuşabilmek. Endeks dokuz bin üç yüz deniyor mu? Deniyor. Bak baba dedi. O yüzden insanlara kendinizi kullandırmayın arkadaşlar. Fikrinizi çalmalarına izin vermeyin. Bakın fikrinizi çalmaya çalışıyor. Utanmadan kurtuluş ve avarellere diye takıştırmalar yapıyorlar. Çıkın hakkınızı savunun. Bu şeref yoksunlarına hakkınızı savunun, yedirmeyin. Bunların bütün dertleri sizi, beni yıldırıp hisse hakkında yorum yap. Lan oğlum siz kimsiniz lan? kırk altı yaşındayım oğlum ben lan. Kemiğinizi, iliğinizi bilirim. Sizden hep bir adım önde olmak zorundayız biz. Başka çaremiz yok. Burada yatıranlar yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir projedir. Bu bir doktoradır. Türkiye'de uzun vadeli yatırımcı olmanın, ülkesine güvenmenin, ekonomisine güvenmenin meyvelerini uzun vadede nasıl alınacağının ispatıdır arkadaşlar. Bakın, yatırım tavsiyesi değildir. Her son kararı kendin verirsin. Kimsenin canını yakmadan, canın yanmadan bu ülke ekonomisine, bu insanlara güvenirsen gelecekte nasıl bir şey olduğunu göreceksin. Arkadaşlar sorularınız varsa alta yazın. Kusura bakmayın. Biraz koşuşturmaca var. Başımızda işler var. O yüzden böyle arada bir yirmi dakikalık video yapıp atayım dedim. Sorular varsa alttan yazın. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun.